Bir school yapalım bence. Nova da olabilir. Nova. Nova da olabilir.
Benim Onur Exodia.
Ha pardon.
Geç. Bas.
Bunlar eksik çekmişler.
Biz 20 kişi kaldı. Niye fazla?
Bu 20 kişi buraya
Aa
Herkese beşer tane.
atladı.
4 kişi bizde iniyor. İki takım iniyor bizimle abi.
20 kişi 20.
İki takım iniyor bizimle.
20 kişi de bizle atladı bence.
Şu an iki takım geliyor bizimle birlikte.
Aga bir şey diyeceğim. Niye namussuzluk yapıyor bu oyun?
Hangar hangar.
Render sen niye George Pool'a direkt indin ki arka evlere inseydin keşke ya.
Yok, Georgopol arka evlere iniyoruz, adamlar oraya geliyor. Buraya iniyoruz, adamlar buraya geliyor.
İki ekip var.
Aynen. Hemen silah bulmamız lazım.
Ağzını kırayım o ekipten.
Aha buldum.
Silah var, silah var orada.
Beril.
Hadi lan.
Aşağı düştüm.
Vallahi ben Beril buldum. Al abi onu sen. Tabanca da tabancadır. Ne yapayım?
6x Allah.
Abi ver de silah takayım bari ben. Vurayım şunları ver ver.
Oğlum M762 olur mu?
Abi 3'e çekeceğim. Ver şunları vurayım, adam açıkta bari. Vallahi vereceğim sana sonra.
Vallahi M4 var. M4 var, M4.
Tamam sen bilirsin tamam. Adam açıkta koşuyordu vallahi keklik gibi.
Hangi? Ben sana hep veririm.
Ben direkt ben rushlarım bunlara diye. Abi iki takım birbirine girdi bence.
O, vallahi uğrak buldum.
Silahları da yok. Rushlarsak alırız.
Bizim de yok. Bizim de yok. Bizim de yok.
Yok mu?
Ha bizim var sanki.
Gelin atayım size. Bende var. Beril'de SKS var. Ada şurada ada abi adam.
Benim ne lan?
Adam abi.
Düşman görüldü.
Açıkta adam, vur şunu. Helal lan. Ben baydım. Rushlayın oraya.
Hangi M4'üm nasıl?
Abi gel gel. Şey bunun arkadaşı gitti oraya gördüm. Arkadaşı orada.
Gördüm, gidiyor gidiyor.
Bana gelsen çok iyi olur. Ya çıkamadım şuraya ya. Bomba salladım bir tane belki tutar. Önümüzde.
Baygın bir.
Birini de çaldı. Gel abi gel.
Geldim, bekleyin biraz geri oynayın.
Abi üstte de biri var.
Abi Exodia bana.
Sessiz abi.
Geldim, gördüm. Adam sana rushlıyor.
Koru beni, koru beni.
Abi arka geldi. Arkam geldi. Benim arkam geldi. Arkam burada burada. Vurursunuz şunu.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Yanıma geldi adam yanımda. Beni bitirecek ya. Burada burada beni bitirdi. Ya farklı kişilermiş onlar ya.
Abi bana geçecek mi Joker?
Oo, pompalı sıktı, pompalı sıktı.
Sana geliyorum, sana geliyorum.
Aa bayıldı bu adam.
Lan arkadaş.
Ya şaka mısınız ya? Bitti mi bunlar peki?
Hayat.
Geldi. Hayır. Ben canımı basacağım.
Ya farklı kişilermiş. Ben takım arkadaşı zannediyorum bunları. Ben adam bayılttım, öbürü geldi beni öldürdü.
Çık abi buradan, çık çık. Geldiler adamlar.
Joker beni tutsana şuraya. Adem.
Geldim ben, geldim.
Benim konteynerin içindeyim.
Berat abi senin orada aynen.
Abi dur. Ben de oraya gidiyorum.
Abi yan yana kesin de bitirmeyi oynuyorlar direkt, dikkat edin.
Aa burada burada.
İnfat.
Konteyner işi. Konteyner işi altında. Selamun aleyküm.
Aldın abi onu.
Pompalı var onda bak.
Hadi.
Bilgin olsun. Tamam, çok iyi.
Dur dur, geçemedim lan. Oyun bug'a girdi. Öyle bir bug'a girmiş.
Başka adam var Onur abi.
Ah be Sait.
Abi adam bitirmeyi oynadı direkt ya. Farklı kişilermiş ya.
Biliyorum biliyorum, farkındayım.
Ben lobi atıyorum ya. Lobide bekliyorum sizi.
Tamam okey.
Atma.
Bekle bekle, izle izle.
O diğer adamların biri daha var, gördüm önümde.
Abi 50 kişi var ya.
Nerede?
Geldim.
Bakıyorum ben abi. Bot herhalde ya. Aynen bot.
Abi M4 M4 yok mu sıkar?
Abi köprü tutun bence. Köprüye baksanıza. Lootunuz varsa köprü tutun bence.
Okey.
Tam ortada çünkü köprü.
Okey.
Fişek var ha. Atan mı? Atan bence daha bundan sonra.
At at.
At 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 salla.
At at.
Bundan sonra da.
Anlaşalım şimdi, AVM kimin? <laughs>
Hı. AVM'yi siz alın. Ben size 6x ya da 8x verebilirim.
Abi AVM'nin tartışmasını yaptım da şimdi AVM çıkmaz ya.
Oo yo yo. Ha, AVM çıkar mı bilmem artık o işi. 6x var bende.
Bende de 8 var.
Onu artık şey.
Şey yaparım.
Tamam sen al abi.
Kar 98'i bırakırım.
Sen al.
AVM'yi alırım çıkarsa tabi.
Tamam tamam. Okey ben alırım.
Karı da artık kim alırsa artık.
Ne? Lan fakeliyor bak, bota bak.
Aa vallahi 8 buldum. <laughs>
Ah.
Ben kar 98 alıyorum, haberiniz olsun.
Şey bu uzatılmış lazım bana bir ya. 7.62 lazım. Hiç yok neredeyse. Bir şarjör
Benim 32 tane kaldı.
Yok bende de yok. 7.62 sana kaç tane var söyleyeyim mi?
32 38.
fazlaysa tabii alırım.
Benim vallahi 0 tane 7.62'm var.
Neyse dur bu drop'a bakalım da ne çıkacak. Ona göre bir hareket ederiz.
Abi dropta drop çıkacak.
Aynen.
<laughs>
Sana. Ben çok şakacıyımdır, alış.
Drop'tan drop çıktı. Bakalım ne çıktı.
Hı hı, tamam sus.
Aa güzel. Güzel ikili. AUK AVM.
Ne çıktı?
AUK AVM.
Helal.
Sende M4 vardı galiba.
Yok. Şey vardı. Neydi onun ismi?
Ya Allah.
Açıktalar.
Burada araç durmuş ama bak.
Açıktalar işte. Buradalar.
Defend the mark. Enemies ahead.
Durayım mı?
Nerede duracak? Evler dolu mu?
Marked a location.
Evler dolu değil de şimdi
Evlerde dur bence.
Marked a location.
fişek nerede?
Fişek arkada kaldı. Adamlar şuradaydı çünkü. Şu arabaların orada
Enemies ahead. Marked a location.
Yani orada duralım dersen orada duralım.
Abi suya baksanıza bir. Suya baksanıza, belki geçmişlerdir karşıya falan.
karşıya açmışlar. Karşıya adam vardı ha burada.
Bakın. Bak fişeğe gitmişlerdir bence, yüze yüze baksana. Olabilir yani.
Burada bir adam vardı.
İki tane bir araç daha var burada. Bak şurada da araç var.
Marked a location.
Değil ara.
Yere yatarsın ha.
Çok iyi.
Biri daha var. Sanki. Yok. Boş boş.
Yok. Sakla.
Karşıdalar onlar. Karşıya da gitmeye gerek yok bence ya.
Yani hemen hemen. Dur bakayım bir saniye. DP'ye dönüyorum ben.
Şurada M200 var. Almak isteyen var mı?
Marked an enemy's death crate.
Bak ben M200 almayacağım. DP ile devam edeceğim ben. Biraz 556'yı fazla almam lazım. Tekrar şuraya da gidelim.
Köprüden geçecekler. Eğer alanı bu tarafı verirse. Bence köprü tarafına gidelim.
Tamam. Bu su bas istersen Serhat.
Basıyorum.
Şey yap. Hangara bak ilk önce.
Marked a location.
Sonra karşıya geçeriz. Şu tepede olabilir. Tepede de adam olabilir. Sağ evde de adam olabilir.
Hangarda yok. Zaten alan Pochinki tarafına daraldı.
Buradan geçecekler o zaman.
Aynen.
Abi buradan geçecekler. Annem gibi vardı, konuşamıyordum.
Şu ev boş.
Adamlar burada.
Ev boş.
Defend the mark.
Köprüye çıkmışlar. Köprüye çıkmışlar.
Köprüye mi çık?
Nasıl köprü?
Şurada
Marked a vehicle.
Aynen.
duvar kurmuşlar bak.
Aynen. Şey, eve alalım evi. Gelin.
Oo, evi alırsak efsane olur.
Aynen.
İnşallah dolu değildir.
Sür direkt kafa at eve. Eve kafa at. Dur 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 bekle. Oo fena kastı of.
Köprü köprü köprü.
Köprüler ya.
Köprüde
Abi köprü köprü. Aynen.
Köprü dolu.
Aynen öyle köprü. Fişekçi bunlar, fişek. Var mı infonuz?
göstermiyorlar da.
Abi duvar yapın. Allah.
Gözükmüyor bunlar.
Köprü, köprü, köprü.
Köprüdeler aynen ama gözükmüyor.
Duvarların orada bir yerde ya.
Aşağı düştüm.
He.
Bir saniye, ben biraz açık oynayacağım.
Am dur.
Bir saniye.
Am bekle bir.
Mantar yapıyorum ben. Mantar yapıyorum ben. Bir dakika.
Gördüm adamı. Adamı. Baydım.
İşaret at, işaret.
Öldü.
Info ver. Tamam.
Bu tek miydi acaba?
Abi adam arkadaşlar var. Büyük ihtimal var. İşaret at nerede?
Önümde.
Gördüm. O da aynı yerde. Tamam, o da gitti.
Helal bitti go.
De, karşıdan sıkan vardı onlara.
Aynen.
Aynen aynen adam var.
Enemies ahead.
Geliyorlar.
Gördüm.
Hadi abi. Oo iki kişi bunlar da.
Tamam.
Oha lan. Ne oldu lan öyle? Ana burada burada. Abi tepe.
Enemies ahead.
Al.
Oha, seni bitirdi.
Ya namussuz ya.
Canım çok az. Can basacağım.
Abi alan burada alan.
Nerede adam?
Öldük. Öldünüz.
Berat abi açıkta gördün açıkta.
Alan.
Abi iki kişi açıkta Berat abinin önünde. Açıkta koşuyorlar. Sık abi birini.
Baydım.
O da bitecek. 7.
Arkadaşına gidecek.
Cam basıyor abi, orada cam basıyor, görüyorum ben.
Busunu bas. Busunu bas. Busunu bas sen. Evet, busunu bas, ben bakıyorum.
Abi alan bitirecek. Bak alan vuracak.
Sola biri geçti. Bence aracımız var da bence alan oynayak.
Aracımız var, aracımız var.
Abi bu maçtan sonra benim çıkmam lazım.
Tamam, baygın.
Sola dikkat ha.
Tamam güzel.
Solda da adam olabilir.
Ben araçları patlattım.
Şöyle bir bomba sallasak yetişir mi? AVM'si varmış onun da.
Abi cam basıyor adam. Abi bak alana bayıldı, alana bayıldı.
Yürü yürü yürü. Yürü.
Aynen yürü.
Gidelim.
Tek iki kişiler daha. Almayalar bizi.
Aynen.
Allah. Abi bu alan vuracak ya. Abi zor.
Abi bence basarsanız alırsınız onları. Can gidiyor biraz ama.
Aynen.
Ya almayı geç de.
Bizim alana gitmemiz lazım.
Tamam tamam, gel sen.
Aynen.
Gel sen.
Abi kaldırdı gene bayıldı. Baksana o adamlar iki kişi dediğin gibi.
Bas.
Az önce
Buradan keselim istiyorsan.
Aynen.
Önünüz abi alan. Önünüz.
Dur.
Biliyoruz gördük.
Sıktı.
O bana
Abi
O sol.
yandan
sol evinizde araba var.
AVM.
çıkıyor.
Benim işaretlediğim evlerde araba durdu.
Evde.
Oha, MK ile nasıl? Nereden gördün bizi?
Oo.
Burada. 7. 7. 7 çıkmıyor. Öbür arkadaş da bu sefer darlıyor.
MKS var Onur abi, dikkat et.
Tamam. Tamam.
Bir tane SE'ye gidersin sen. İki seviye kaskın var. Var.
Oha.
Oo.
Gördüm.
MK ile attı ha, MK ile. Oo.
Oo, beni tutsan mı?
MK ile mini mi?
Beni tutacak mı? Merdivendeyim ben.
Merdivene geliyorum ben.
Merdivendeyim ben. Beni tutsana.
Gösterme gösterme.
Buradayım.
Hı hı.
Rushlayabilirler.
Bunlarda bir şey var ama.
Var var, bir şeyler var bunlarda.
Ya araçlar arası güzel.
Mini ile atışı öyle bir değişik geldi bana.
Yani günahını da almak istemiyorum adamın ama.
Aynen, bana biraz değişik geldi ama.
Direkt kafa sıktı yani.
Şu telefonumu getir.
Maşallah.
Abi ben çıkmak zorundayım, haberiniz olsun. Okey.
Tamam.
Tamamdır, sıkıntı yok.
Okey.
Hadi görüşürüz.
Şuradan deneyeceğim ya.
Sola açıldı biri. Kayaya doğru.
Tamam.
Tekrar geçti galiba. Başkaları bastı orayı. HS yedi bir tane.
Burada.
Marked a location.
Gördüm. Oha, MK'lı MK ile mi mini mi o ne? Bir şeyle sıkıyor bana.
Onun sıktığı yeri göremiyorum biliyor musun?
MK ile atıyor abi ya.
Onun sıktığı... Aa.
Abi sağ camda aynen.
Aa.
Biri de sağda camda gördüm onu da.
Gördüm gördüm. Bayağı zırh falan bırakmadı ya. Şu alan bir daralsa da görsek neyin ne olduğunu. Adamların konumu iyi.
O da yedi. Benim kası götürdü. O nasıl bir atış?
Yedi o da. Yedi. Benim yeleği götürdü.
Oha ya. MK ile nasıl atıyorsun sen ya? Bana gel, bana gel.
Ha, geldim bir saniye.
Arkadan gel. Arkadan gel. Aynen oradan gel.
Tamam.
Oha. Nasıl sıkıyorlar ya?
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Duvar mı deliyor bu? Ne yapıyor?
Ne bileyim.
Bu hala deniyor değil mi? Bana sesi geliyor da.
Halen deniyor. He.
Hala deniyor yani.
Acaba dedim bana baktan mı geliyor?
Hani bu nasıl deneyebiliyor ki?
İmkansız yani, var bir şeyler.
Bilmiyorum.
Nasıl deneyebiliyor bu?
Ya görüyor. Büyük ihtimal görüyor zaten.
Görme zaten var da.
He.
Görme var.
Bak onlar alandan çıkacak.
Aimbot da var büyük ihtimalle.
Aa evet. Aimbot zannetmiyorum ya.
Var. Attığı MK ile HS'leri gördün mü?
Aimbot olsa direkt Onur abi bayıltırdı direkt çünkü Onur abiye bayağı sıktı.
Yo, açmamış. Tam açmamış. Açsaydı. Açıldılar. Geliyorlar.
Bence Onur abi yukarı çık, yukarıdan tarayacaksan.
Gel.
Buradan düşersen sıkıntı yani.
Geliyorlar, geliyorlar. Alana oynayacaklar onlar. Alan dışı evler çünkü. Oha.
Of.
Öyle bir sıkma tarzı mı olur ya?